Alevi, Sünni, kardeş, faşistler kardeş. Aleviyiz, haklıyız, kazanacağız. Aleviyiz, haklıyız, kazanacağız. Pir Sultan, pirimiz, Kızılbaş yolumuz. Pir Sultan, pirimiz, Kızılbaşlık yolu.
Ben Pir Sultan Abdal Kültür Dernek Başkanı Mehmet Yorulmaz.
Pendik.
Evet, Pendik Şube Başkanı.
Şube Başkanı.
Emniyet Müdürü'nün dernek masasının çağırmış olduğu dernekler toplantısında bir vatandaşımız köy derneğini kurduğunu söyledi ve onun altında bir cami yaptıklarını söylediler. Camının elektrik su parasını veremediğimizi söylediler. O yetkili dedi ki siz bu para makbuzlarını Pendik'te müftülüğe götürün verin dedi ve öderler dedi. Ben de Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin başkanı hem de Alevi dedesi olarak ben de aynen
Kendi taleplerinizi dillendirdiniz.
kendi taleplerimi iletirken bana direktmen sen mezhepçilik yapıyorsun dedi.
Evet.
Biz gönüllü temelde bugüne kadar herhangi bir kuruş almadan inançlarımızı özgürce bugüne kadar taşımışız. Bundan sonra cemevlerimizin elektriğini vermemesi için bundan sonra biz de karar aldık yönetim olarak ödemiyoruz. Ödüyorsa bütün inançlar ödesin, ödemiyorsa biz de ödemiyoruz.
Evet, bu miting, eyvallah.
Hepsine saygımız var.
Bu miting de zaten bugünkü yapılan basın açıklaması da bununla ilgili.
Evet, bugünle ilgili.
Evet.
Onun için bütün cemevlerini bu duyarlılığa çağırıyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Bizler Aleviyiz. Alevi inancına sahibiz. İbadet yerimiz cemevidir. İbadet biçimimiz de cem yapmaktır. Bu bizim kendi hakkımızdır. Kimsenin bize böyle bir hakkı bahşetmesini de beklemiyoruz. Bizim inanç merkezimiz, ibadet yerimiz cemevine yasal bir statü verilmiyor. Bizler zor imkan ve şartlarda elektrik, su ve benzeri ihtiyaçlarımızı karşılamaya çalışıyoruz. Ama bizden alınan vergilerle bize hiçbir dönüş söz konusu değildir. Burada daha geniş bir kapsamda basın açıklamamızı okuması üzerine Sultanbeyli Şube Başkanımız Sadegül Çavuş arkadaşımız basın açıklamasını okuyacak.
Basına ve kamuoyuna. İnanç özgürlüğü temelindeki taleplerimizden vazgeçmeyeceğiz. AKP hükümetinin Alevi çalıştaylarının sonuç raporu geçtiğimiz günlerde açıklandı. Alevilerin şimdiye kadarki taleplerine dair somut herhangi bir çözüm önermeyen iktidar, cemevlerimizin yasal statüsünü tanıyacağına meselenin etrafından dolanmayı tercih etmiş ve yandaş Alevileri ifşa edecek cümlelerle Alevi toplumuna şirin gözükme yolunu seçmiştir. Sofrasından, dişinden, tırnağından arttırdıklarıyla bedeller ödeyerek kurulan cemevlerinde felsefi, kültürel ve inanç boyutlarıyla var olma ve gericiliğe karşı durma mücadelesini sürdüren Aleviler, kamunun diğer ibadet merkezlerine tanıdığı olanaklardan yer temini, elektrik, su, doğalgaz gibi olanaklar yararlanmamaktadırlar. Temmuz 2008 resmi gazetede yayınlanan 5784 sayılı Elektrik Piyasası Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunun geçici 17 maddesinin 3. fıkrası toplumun ibadetine açılmış ve ücretsiz girilen ibadethanelere ilişkin aydınlatma giderleri ise Diyanet İşleri Başkanlığı bütçesine konulacak ödenekten karşılanır denmekle olup ibadethanelerin adı sıralanmamaktadır. Diyanet İşleri Başkanlığı ise ibadethane statüsündeki yerleri sıralarken cami, kilise, sinagog ve havrayı saymaktadır. Kamu adına Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Alevileri inanç merkezlerini ibadethane olarak saymaması nedeniyle cemevlerimizde kullandığımız elektriğe ticarethane veya konut tarifeleri üzerinden ücret ödemekteyiz. Cemevleri Alevilerin ibadet merkezleridir. Cemevleri Alevilerin kimliğidir. Diyanet fetvalarıyla cemevlerini yok sayan zihniyet ve fetva verenlerin ibadet yerlerine yaptıkları ödemelerde ve ibadet yerleri olarak tesis ettikleri yerlerde Alevilerin haklarını olduğunu unutmamalarını hatırlatıyoruz. Bu sebeple cem ve kültür evlerimizde kullandığımız elektrik, ticarethane tarifesinden ibadethane tarifesine çevrilinceye kadar mücadelemize devam edeceğiz. Ayrımcılık, eşitsizlik ve hukuksuzluk son bulmalıdır. İnanç özgürlüğü istiyoruz. İstanbul Şubeleri adına Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Sultanbeyli Şube Başkanı Sadegül Çavuş Çiftçi.
Tamam. Biz de verdiğimiz vergilerin karşılığında cemevlerinin ibadet statüsüne alınmasını, elektrik, su, doğalgaz ve benzeri imkanlardan diğer inanç kurumları nasıl faydalanıyorsa biz de faydalanmak istiyoruz. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Alevi kültürü engellenemez. Alevi kültürü engellenemez. Alevi kültürü engellenemez. Değerli basın mensupları, önümüzdeki günlerde İstanbul'daki tüm cemevleri, Alevi kurumlarını toplayarak burada basın açıklamaları ve eylemlerimiz devam edecek. Ve bugünden itibaren diğer Alevi kurumlarını da elektrik, su ve doğalgaz faturalarını ödememeye çağıracağız.
1400 yıldan beri biz Aleviler olarak cemevlerinde inancımızı yaşıyoruz. Ehli Beyt yolunu, inancımızı ve cemevlerinde yaşıyoruz. Bize eşit yurttaşlık hakkı tanınmıyor. Biz bunu kabul etmiyoruz.
Peki bugünkü eylem bunun için miydi?
Evet, aynen doğrudur.
Saatleri niye kırdınız?
Saatlerde eşit yurttaşlık hakkı tanıp da bize Havra, kilise, sinagoga tanınan haklardan tanımadığımız için kırıyoruz.
Evet, elektriği bedava istiyorsunuz.
Bedava istiyoruz, doğrudur.